Merhaba sevgili yarışseverler. 7 Nisan İzmir programıyla karşınızdayım. Bugün yarış sonuçlarını analiz yapmayacağız sevgili dostlar. Akşama bir iftarımız var. Umarım akşama birinci altılı ganyan Kartepe'de güzel devam ediyor. İzmir'de de güzel sonuçlar aldık ama güzel ciddi paralar vermedi. Ama bir beşli bahis önerdik ki 1100 lira altılılara bedel oldu sevgili dostlar. Altılı ganyanın ilk ayağına geldiğimizde şartı 4 yamak 1 sınıfında olan 2200 mesafeli zor bir koşu. Hataya müsait, biniciler zayıf olduğu için ama form durumlarına baktığımızda ön tarafta gidecek Bastini ve Minigun'dan yazmaya başlayabiliriz. İkinci ayağa geldiğimizde vasat bir grup, maiden bir koşu. Birçok tay ilk kez mesafeye çıkacak. Tecrübeli safkanlar Crazy Queen, Kafkas Gücü, Kaçak Safkan Primavera ve ilk kez start alacak Güçlü Kumcu Kuru Soğan'ın kardeşi birinci tanem diyeceğim 3-7-9-1. Sonrasında 4 numaralı Fogel Belle son çim yarışını beğendim ve 8 numaralı Prenses Canan'da ilave edilebilir. 3. aya geldiğimizde bu koşuda Haremas grubun en baskın kaçak safkanı 1.21'lik performansı da var ancak Doğan Han, Yankı Alp, Narin Kızım, hatta eski havasında olmasa da Çağdaş Alaçat'ta oldukça seri safkanlar. Bu sebeple yanına ben ön grubun arkasında bekleyebilen Uludor'u en başta yanına yazalım derim. Dördüncü aya geldiğimizde bu koşuda da Neos çok öne çıkıyor. Ön tarafta Red Panther, Turamhan ve Fermuz gibi temposunda olmayan safkanlara direnirse bitirebilir. Lucky Justin da garantör safkan olarak yanına ilk düşünülmesi gereken safkandır. 5. aya geldiğimizde bu koşuda da Dream Dust diyeceğim. Ben hem pedigrisini hem yarışlarını çok beğeniyorum. Bugün King Kong'un da ön tarafta Grey Taş'tan baskı yiyecek olması sebebiyle avantajlı konumda King Kong da tek ciddi rakibidir. 5 numaralı Elden Ring de bomba cazip safkan olarak zayıf programda dikkate alınabilir. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde Oğlum Mutlu, Hattuşa, Şif Nefesi ve Bubo gibi ön tarafta gitmeyi seven safkanların olduğu koşuda yaşlı ve sıkıntıları olmasına rağmen Anayurt, Emirsoy ve tempo yarışlarını seven Şif Nefesi'ni en başta yazalım derim. 6-4-3. Evet, kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Zayıf gibi görünen ama böyle çok sağlam tek bulabildiğimiz bir oyun değil. Ben geniş kurguda teksiz bir oyun önerdim ama sizler bu yorumlar eşliğinde mutlaka bir yerlerde kalem kırmak zorundasınız sevgili dostlar. Evet, hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.